Bismillah, selamünaleyküm. Güneşli güzel bir Ankara sabahına uyandık, hamdolsun. Rabbim sağlık, mutluluk ve huzurla nice Ramazanlara erişmeyi nasip etsin bizlere. Çocukluğumdaki bayram hazırlıklarından bahsedeceğim bugün. Arife günü tatlı bir telaş başlardı. Çarşı pazar gezip bayramlıklar alınırdı o gün. Kırmızı rugan ayakkabımı ve elbisemi bayram günü giymek üzere yatağımın başucuna koyduğumu çok iyi hatırlıyorum. Mutfaktaki telaş ise günler öncesinden başlardı. Börekler, çörekler, baklavalar, yaprak sarmaları, kısacası tüm ikramlıklar önceden hazırlanırdı. Bayram günü büyüklerimizin elini öptüğümüzde nakış işlemeli, ütülü mendil içerisinde bayram harçlığımızı alırdık. O anda ne de mutlu olurduk. Akraba ve dostlarımızı bayram ziyaretine gittiğimizde küçük cepli çantamızı çikolata ve şekerlerle doldururduk. Sizler de Arife ve bayram anılarınızı yazarsanız yorumlar kısmına çok sevinirim. Kim bilir ne güzellikler yaşamışsınızdır. Bayram demek sevinç demek. Bayram demek birlik beraberlik demek. Tüm ailenin bir araya toplanması demek. Bu bayram gününde sevindirin herkesi. Gitmeyin tatil beldelerine, yolunuzu gözleyen anne babanıza koşun. Onların yüzünde gülücükler açtırın. Şeker tadında bir bayram geçirmeniz dileğiyle mutlu kalın. Allah'a emanet olun. İyi günler.